Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ChatGPT bana bir şey soruyor. Ben de onu yapıyorum. 30 saniye boyunca robot konuş. Bir kapatıyorum. Ben kan sistem başlatılıyor. Bip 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 bip. Robot modu aktif. Görev 1 bitti. 15 saniye boyunca şunu yap. Kameraya bak ve çok ciddi bir sesle de ki bu video tamamen bilimsel bir deneydir. Gülmek yasaktır. Şu an bilgisayarımın kamerasına bakıyorum. Bir dakika. Bu video, bir dakika. Bu video tamamen bir bilimsel bir deneydir. Gülmek yasak. Sonra dayanamayıp gül. <laughs> Görev 2 bitti. Bonus 3 görev 5 saniye içinde kameraya bakıp şimdi. Bu video izleyen robotlar lütfen like atsın. Bu videoyu izleyen robotlar lütfen like etsin. Sonra ciddi ciddi kafanı salla. Bonus bitti yaz. Bonus bitti. Evet arkadaşlar, görevler bitti. Video bitti. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama birisi nerede? <laughs>